Ama benim anlattığım kadarıyla anlamışsınızdır ki empati sempatiden daha önemli. Şimdi Herkül'ün her yaşadığı şeyle ben empati kuramıyorum. Adam çok güçlü. Fazla güçlü. Ben o kadar güçlü değilim. O yüzden empati lazım. Evet, sembolik anlamda bir sürü şeyle karşılaşıyor. İşte Medusa ile karşılaşıyor. Cehennem köpeğiyle karşılaşıyor. Üç kafalı. Kendisi burada boğuyor. Bu Herkül'ün heykeli. Ya şuna baksana, ben bu adamla ne empati kurayım yani. Ben her gün köpeklerle boğuşmuyorum. Böyle bir vücudum yok. Yemek yemeye ihtiyacım var. Kız arkadaşıma yetişemiyorum. Yani hey, hikaye işte.